Merhaba saygıdeğer kitap sevdaları. Bugün George Orwell tarafından yazılan, Celal Üstel tarafından çevrilen, Can Sanat Yayınları tarafından yayımlanan bin dokuz yüz seksen dört kitabının altıncı bölümüyle karşınızdayım. İyi dinlemeler. Not: dışarıdan gelebilecek ve sizi rahatsız edebilecek her türlü ses için şimdiden özür dilerim. Winston kuşkusuz biliyordu. Karşılık vermeyi göze alamadığı için sevimli görüneceğini umarak gülümsemekle yetindi. Syme esmer ekmekten bir ısırık daha aldı. Çabucak çiğneyip yuttuktan sonra yeniden söze girdi. Yeni söylemin tüm amacının düşüncenin ufkunu daraltmak olduğunu anlamıyor musun? Sonunda düşünce, şu, düşünce suçunu tam anlamıyla olanaksız kılacağız. Çünkü onu dile getirecek tek bir sözcük bile kalmayacak. De, gerek duyulabilecek her kavram anlamı kesin olarak tanımlanmış, tüm yan anlamları yok edilmiş ve unutulmuş tek bir sözcükle dile getirilecek. on birinci baskıda bu hedefe şimdiden yaklaştık sayılır. Ne ki bu işlem bizler öldükten çok sonra da sürecek elbette. Sözcükler her yıl biraz daha azalacak. Bilinç alanı her yıl biraz daha daralacak. Kuşkusuz şu anda bile düşünce suçu işlemenin bir nedeni ya da gerekçesi olamaz. Bu bir öz denetim, gerçeklik denetimi sorunu. Ama bir gün gelecek buna da gerek kalmayacak. Dil yetkin bir duruma geldiğinde devrim tamamlanmış olacak. Yeni söylem Ingsoc. Ingsoc da yeni söylemdir diye ekledi gizemli bir hoşnutlukla. En geç iki bin elli yılına kadar şu andaki konuşmamızı anlayabilecek tek bir kişinin kalmayacağını hiç düşündün mü Winston? Winston çekinerek şeyler dışında diye söze girdiyse de vazgeçti. Tam proleterler dışına diyecekti ki partiye körü körüne bağlılığa uygun düşmeyeceğini düşünerek kendini tuttu. Ne var ki Syme onun dilinin ucuna kadar geleni sezmişti. Proleterleri insandan sayma dedi hiç umursamadan. iki bin elli yılına gelindiğinde olasılıkla daha da önce eski söylemle ilgili tüm gerçek bilgiler silinip gitmiş olacak. Tüm eski edebiyat ortadan kalkmış olacak. Churchill, Shakespeare, Milton, Byron hepsi yalnızca yeni söylemdeki biçimleriyle var olacaklar. Yalnızca başka bir şeye dönüşmekle kalmayacaklar. Aslında kendilerinin karşıtı bir şeye dönüşecekler. Parti edebiyatı bile değişecek. Sloganlar bile değişecek. Özgürlük kavramı ortadan kaldırıldıktan sonra özgürlük köleliktir diye bir slogan kalabilir mi? Düşünce ortamı tümden farklı olacak. Aslına bakarsan bugün anladığımız anlamda bir düşünce olmayacak. Bağlılık düşünmemek demektir. Düşünmeye gerek duymamak demektir. Bağlılık bilinçsizliktir. Winston birden yürekten inanarak çok sürmez, Syme'ı buharlaştırırlar, buharlaştırırlar diye geçirdi aklından. Çok zeki, her şeyi çok açık seçik görüyor ve sözünü sakınmıyor. Parti böylelerinden hoşlanmaz. Bir gün ortadan kaybolacak. Görünen köy kılavuz istemez.
Winston ekmeğiyle peynirini bitirmişti. Kahvesini içmek için oturduğu yerde hafifçe yana döndü. Solundaki masada oturan beş sesli adam hiç susmayacak gibiydi. Belki de sekreteri olan ve sırtı Winston'a dönük oturan genç bir kadın söylediği her şeyi onaylıyormuşçasına onu can kulağıyla dinliyordu. Arada sırada Winston'ın kulağına genç ve biraz da sersemce bir kadınsılıkla söylenmiş "Bence çok haklısınız. Tamamen aynı fikirdeyim sizinle" gibisinden sözler çalınıyordu. Ama öteki ses bir an bile, genç kadın konuşurken bile susmuyordu. Winston'ın gözü adamı ısırıyordu. Ama kurmaca dairesinde önemli bir görevi olduğu dışında hiçbir şey bilmiyordu. Kalın boyunlu, kocaman ağzı durmadan oynayan otuz yaşlarında bir adamdı. Başını hafifçe geriye atmıştı. Oturduğu açıdan dolayı ışık gözlük camlarına vuruyor, Winston gözlerinin yerinde iki boş yuvarlak görüyordu. İşin kötüsü o kadar hızlı konuşuyordu ki tek bir sözcüğü seçmek bile olanaksız gibiydi. Winston bir ara adamın ağzından hızla, bir anda kalıp gibi dökülen "Goldsteinciliğin tümden ve kökten yok edilmesi" diye bir söz yakalayabildi, o kadar. Geri kalanı ördek vaklamasından farksız bir çığrışmadan başka bir şey değildi. Adamın ne dediği duyulamamakla birlikte aşağı yukarı neden söz ettiğini kestirmek o kadar zor değildi. Ya Goldstein'i suçlayarak düşünce suçluları ve kundakçılara karşı daha sert önlemler alınmasını istiyor, ya Avrasya ordusunun gaddarlıklarına karşı esip gürlüyor ya da Büyük Biradere ve Malabar cephesindeki kahramanları göklere çıkarıyordu. Ne fark ederdi ki? Ne söylüyor olursa olsun her sözünün bağnazlık ve ingsoz koktuğu apaçık belliydi. Winston gözlerini göremediği, çenesini hızla açılıp kapanan bu yüze bakarken tuhaf bir duyguya kapıldı. Bu adam gerçek bir insan değil de bir çeşit kuklaydı sanki. Konuşan adamın beyni değil gırtlağıydı. Ağzından çıkan sözcüklerdi gerçi ama gerçek anlamda bir konuşma değildi bu. Ördek vaklaması gibi bilinçsizce çıkarılan bir gürültüydü. Bir süredir konuşmayan Syme kaşığının sapıyla masadaki türlü artığını deşeliyordu. Öteki masadan gelen aralıksız vaklamalar ortalığı saran, ortalığı saran gürültüye karşın kolaylıkla duyulabiliyordu. "Yeni söylemde bir sözcük var," dedi Syme. "Bilmem biliyor musun? Ördek söylem. Ördek gibi vaklamak. İki karşıt anlamı olan ilginç bir sözcük. Hasmın için söylendiğinde aşağılama oluyor. Aynı düşüncede olduğun biri için söylendiğinde ise övgü." Bu Syme kesin buharlaştırılacak diye düşündü Winston bir kez daha. Syme'ın kendisini hoş gör, hor gördüğünü, kendisinden pek hoşlanmadığını, bu fırsatı bir fırsatını bulsa kendini hiç, kendisini hiç duraksamadan düşünce suçlusu diye ihbar edeceğini çok iyi bilmesine karşın onun buharlaştırılacağını düşünmek Winston'ın içine dokundu. Tuhaf bir, tuhaf bir terslik vardı Syme'da. Bir eksiklik vardı. Sağduyu mu, soğukkanlılık mı, koruyucu bir budalalık mı? Bağnaz olmadığı söylenemezdi. Ingsoc ilkelerine inanıyor, büyük biradere tapıyor, elde edilen zaferlerle coşuyor, sapkınlardan nefret ediyordu. Hem de yalnızca içtenlikle değil, sıradan bir parti üyesinde rastlanamayan bir şehvetle, her şeyi günü gününe bilerek. Yine de her an gözden düşebilirmiş gibi bir hali vardı Syme'ın. Söylenmese daha iyi olacak şeyler söylüyor, çok fazla kitap okuyor, ressamlar ve müzisyenlerin gediklisi oldukları Kestane Ağacı kahvesinde takılıyordu.
Kestane Ağacı kahvesine gitmeyi yasaklayan bir yasa olmadığı gibi yazılı olmayan bir yasa da yoktu. Gel gör ki kahvenin adı kötüye çıkmıştı. Partinin eski, gözden düşmüş önderleri ortadan kaldırılmadan önce burada toplanırlardı. Goldstein'ın bile yıllarca önce zaman zaman burada görüldüğü söyleniyordu. Syme'ın başına gelecekleri şimdiden kestirmek hiç de zor değildi. Ne var ki Syme'ın Winston'ın kafasından geçenleri azıcık okuyabilse onu anında düşünce polisine ihbar edeceği de bir gerçekti. Kim etmezdi ki? Ama Syme herkesten erken davranırdı. Coşku yeterli değildi. Bağnazlık bilinçsizlikti. Syme başını kaldırıp baktı. "İşte Parsons geliyor," dedi. Sesinin tonunda "şu geri zekalı" demişçesine bir hava vardı. Winston'ın zafer konutlarındaki komşusu Parsons kalabalığın içinde kendine yol açarak ilerlemeye çalışıyordu. Tombul, orta boylu, sarı saçlı, kurbağa suratlı bir adamdı. Otuz beş yaşında olmasına karşın boynu ve beli, yağ, beli yağ bağlamaya başlamıştı. Ama canlı ve çocuksu bir yürüyüşü vardı. Baştan aşağı, baştan ayağa erken büyümüş bir oğlan çocuğunu andırıyordu. O kadar ki parti tulumu giymiş olmasına karşın onu casusların mavi şortu, gri gömleği ve kırmızı boyunbağıyla düşünmemek neredeyse olanaksızdı. Parsons denince insanın gözünün önün, önüne hep yumuk yumuk dizler, bıngıl bıngıl kollar gelirdi. Parsons gerçekten de ne zaman bir toplu dağ yürüyüşüne çıkacak ya da başka bir bedensel etkinliğe katılacak olsa şort giyme fırsatını asla kaçırmazdı. Winston ile Syme'ı merhaba, merhaba diye neşeyle selamladıktan sonra berbat bir ter kokusu saçarak masaya oturdu. Pembe yüzü boncuk boncuk terlemişti. Bu adam terlemiyor, ter içinde yüzüyordu. Dernek merkezinde ne zaman masa tenisi oynadığı raket sapının ıslaklığından hemen anlaşılırdı. Syme cebinden üstünde yukarıdan aşağıya sözcükler yazılı ince uzun bir kağıt parçası çıkarmış, parmaklarının arasında bir tükenmez kalem gözden geçiriyordu. Parsons Winston'ı dürterek "Şuna bak, öğle paydosunda bile çalışıyor," dedi. "Bu ne çalışma aşkı? Nedir o elindeki oğlum? Benim aklımın eremeyeceği bir iş olsa gerek. Smith evladım, neden peşinde olduğumu söyle söyleyeyim. Mangarı vermeyi unuttum." Winston "Ne mangarı?" dedi, ayıldığında olmadan cebini yoklayarak. Aylıkların dörtte bir kadarının gönüllü kesinlikle ayrılması gerekiyordu. Ama bunların sayısı <clears throat> akılda tutulamayacak kadar fazlaydı. Nefret haftası için. Biliyorsun, ev ev para topluyoruz. Bizim bloğun veznecisi benim. Büyük bir işe kalkıştık. Görkemli bir gösteri düzenliyoruz. Bilesin, bizim zafer konutları baştan başa bayraklarla donanmazsa günah benden gider. İki dolar veririm demiştim. Winston cebinden çıkardığı buruşmuş, kirli iki banknotu Parsons'a verdi. Parsons da cahillere özgü özenli bir el yazısıyla küçük bir deftere not düştü. Ha, aklıma gelmişken oğlum dedi. Benim ufaklık dün sana sapanla taş atmış anlaşılan. Fırçayı yedi benden. Bir daha yaparsa sapanını alacağımı söyledim. İdamı seyretmeye gidemediği için biraz öfkeliydi sanırım dedi Winston. Ya evet, ruhvar çocuktu, öyle değil mi? Benim ufaklıklar biraz yaramaz. Ama ikisi de hayat dolu piç kurularının. Varsa yoksa casuslar ve savaş tabii. Geçen cumartesi benim küçük kız ne yapmış biliyor musun? Billy ile Berk Hampstead yolunda yürüyüşe çıktıklarında İki kızı daha yanına alıp yürüyüşü yürüyüş kolundan ayrılmış. Akşama kadar tuhaf bir adamı izlemiş. Herifin ardına düşmüşler. Ormanda iki saat peşinden gitmişler. Amersfoort'a vardıklarında da devriyelere teslim etmişler. Winston şaşkınlık içinde ama neden böyle yapmışlar ki dedi. Parsons böbürlenerek devam etti. Benim kız adamın düşman ajanı olduğunu düşünmüş. Ne bileyim, paraşütle indirilmiş olabilir demiştir belki de kendi kendine. Ama işin asıl ilginç yanı başka oğlum. Kız, kızı kuşkulandıran ne olmuş biliyor musun? Adamın ayakkabıları bir tuhafmış. Daha önce kimse de öyle ayakkabı görmediğini söylüyor bizim kız. O yüzden adamın yabancı olma olasılığı yüksekmiş. Yedi yaşında bir velet için çok zekice değil mi? Adam ne oldu peki dedi, diye sordu Winston. Doğrusu bilemiyorum dedi Parsons. Ama hiç şaşmam. Tüfekle nişan alır gibi yaptıktan sonra tetiğe basmış gibi dilini şaklattı. Syme başını kağıttan kaldırmadan iyi dedi umursamaz bir sesle. Winston görevini yerine, yerine getirmiş olmak için hiç kuşku yok ki işi, işi şansa bırakamayız dedi. Evet efendim, savaş bitmiş değil dedi Parsons. Parsons onaylarcasına başlarının hemen üzerindeki tele ekrandan bir borazan sesi duyuldu. Ama bu kez açıklanan askeri bir zafer değildi. Varlık Bakanlığı'nın bir duyurusuydu. Genç bir ses, yoldaşlar diye haykırdı coşkuyla. Dikkat yoldaşlar, olağanüstü haberlerimiz var size. Üretim savaşını kazanmış bulunmaktayız. Her türden tüketim maddelerinin üretimine ilişkin istatistikler tamamlanmış olup yaşam düzeyinin son bir yıl içinde en az yüzde yirmi oranında yükselmiş olduğu görülmektedir. Bu sabah Okyanusya'nın dört bir yanında karşı durulmaz, kendiliğinden gösteriler düzenlenmiş, fabrikalar ve bürolardan sokağa dökülen işçiler, Bilgi Önderliği'nin bizlere bağışladığı yeni, mutlu yaşam için büyük biradere şükranlarını dile getiren pankartlar açarak yürümüşlerdir. İşte bazı rakamlar, gıda maddeleri. Yeni, mutlu yaşam deyimi birkaç kez tekrarlandı. Son zamanlarda Varlık Bakanlığı yetkililerinin dilinden düşmeyen bir deyimdi bu. Borazan sesiyle bir dikkat kesilmiş olan Parsons oturduğu yerden bilir bilmez bir ciddiyetle sıkıldığını belli etmemeye çalışarak dinliyordu. Gerçi okunan rakamlardan bir şey anladığı yoktu ama bunlardan hoşnutluk duyulması gerektiğini fark ayırdındaydı. Yarısına kadar kömürleşmiş tütünle dolu kocaman kirli bir pipo çıkartmıştı. Haftalık yüz gram tütün tayiniyle bir pipoyu ağzına kadar doldurmak pek mümkün değildi. Winston ise iki parmağının arasına özenle düz tuttuğu zafer sigarasını tüttürüyordu. Yeni tayin ertesi günden önce verilmeyecekti ve yalnızca dört sigarası kalmıştı. Kulaklarını çevreden gelen seslere tıkamış, telekrandan dökülen saçmalıkları dinliyordu. Söylenenlere bakılırsa çikolata tayinini haftada yirmi grama çıkardığı için büyük bir yerde minnet gösterileri bile, minnet gösterileri bile yapılmıştı. Winston elinde olmadan daha dün çikolata tayininin haftada yirmi grama düşürüleceği açıklanmamış mıydı diye geçirdi aklından. Nasıl oluyordu da üzerinden daha yirmi dört saat geçmeden kabullenebiliyorlardı bunu? Evet, kabullenebiliyorlardı işte. Parsons hayvanca bir aptallıkla kolayca kabulleniyordu.
Yan masadaki gözleri görünmeyen yaratık bağnazlıkla körü körüne kabulleniyordu. Çikolata tahininin daha geçen hafta otuz gram olduğunu ileri sürecek herkesi ortaya çıkarıp ihbar edecek ve buharlaştıracak kadar gözü dönmüştü. Çift düşün yoluyla biraz daha karmaşık bir biçimde de olsa Syme de kabulleniyordu. Peki belleğini yitirmeyen bir tek kendisi mi kalmıştı? Tel ekrandan akıllara durgunluk veren istatistikler birbiri ardı sıra yağıyordu. Geçen yıla oranla daha çok yiyecek, daha çok giyecek, daha çok konut, daha çok ev eşyası, daha çok tencere, daha çok yakıt, daha çok gemi, daha çok helikopter, daha çok kitap, daha çok bebek vardı. Hastalık, suç ve cinnet dışında her şey daha çoktu. Her yıl, her dakika herkes ve her şey görülmemiş bir hızla çoğalıyordu. Winston biraz önce Syme'ın yaptığı gibi kaşığını eline almış, masanın üstündeki tüllü artığıyla oynuyor, deşeleyip şekiller oluştururken yaşadıkları yaşamın büründüğü görünümü düşünüyordu öfkeyle. Yaşam hep böyle mi olagelmişti? Yemeğin tadı her zaman böyle mi olmuştu? Kantine göz gezdirdi. Alçak tavanlı bir salon, bir sürü bedenin sürtüne sürtüne kararttığı duvarlar, insanların dirsek dirseğe oturmalarını gerektirecek kadar bitişik düzen yerleştirilmiş eski püskü madeni masalar ve iskemleler, eğri büğrü kaşıklar, ezik büzük tepsiler, kaba saba beyaz kulplu bardaklar, tüm yüzeyler yağ içinde, her çatlak kir dolu ve kötü cin, kötü kahve, yavan tüllü ve kirli giysi kokularının birbirine karıştığı ekşimsi baygın bir koku. İnsanın içinden bütün benliğiyle isyan etmek geliyordu. Hakkı olan bir şey elinden alınmış gibi bir duyguya kapılıyordu insan. Winston geçmişi düşündüğünde aklına farklı bir şey gelmiyordu. Yeterince yiyecek bulabildiği, delik deşik çorapları ve iç çamaşırları giymediği, evdeki eşyaların kırık dökük olmadığı bir dönem anımsamıyordu. Odalar doğru dürüst ısınmazdı. Metrolar hep tıklım tıklımdı. Evler dökülüyordu. Ekmekler kapkara, çay kıtı kıtınaydı. Kahve bulaşık suyu gibiydi. Sigara bulmak her zaman sorun olmuştu. Şu yapay cin dışında tek bir şey yoktu ki ucuz ve bol olsun. Ve bu sıkıntı, pislik ve kıtlık, bitmek bilmeyen kışlar, yapış yapış çoraplar, hiçbir zaman çalışmayan asansörler, bir türlü ısınmayan sular, pürtüklü sabunlar, dağılıveren sigaralar, tatsız tuzsuz yemekler nicedir insanın yüreğini daraltıyorsa ve insan yaşlandıkça her şey daha da kötüye gidiyorsa, bütün bunlar dünyanın bu düzeninin doğal olmadığını göstermiyor muydu? İnsan bu durumun dayanılmaz olduğunu düşünüyorsa, bir zamanlar düzenin şimdikinden çok farklı olduğuna ilişkin anıları olması gerekmez miydi? Winston kantine bir kez daha göz gezdirdi. Hemen herkes çirkindi. Üstelik sırtlarında şu birbirinin aynı mavi tulumlar olmasa da bir şey değişmeyecekti. Kantinin öbür ucunda ufak tefek böcek Öz- özür dilerim. Böcek gibi bir adam tek başına oturmuş kahvesini içiyor. Minik gözleriyle sağa sola kuşkulu bakışlar fırlatıyordu.
İnsan çevresine şöyle bir bakmasa diye düşündü Winston. Partinin ideal tipler olarak belirlediği sarışın, hayat dolu, güneşte yanmış, kaygısız gençlerin, uzun boylu, güçlü kuvvetli delikanlılarla diri göğüslü genç kızların gerçekten var olduğuna hem de çoğunlukta olduklarına kolayca inanabilir. Oysa görebildiği kadarıyla Hava Şeridi birde yaşayanların çoğu ufak tefek, kara kuru, biçimsiz insanlardı. Bakanlıkların şu böceksi tiplerden geçilmemesi ne kadar tuhaftı. Genç yaşta göbek bağlayan, kısa bacaklı, oradan oraya seyirtip duran, çipil gözlü, ablak suratlı, yerden bitme bir sürü adam. Anlaşılan partinin egemenliğinde, partinin egemenliğinde en çok bu tipler yetişiyordu. Varlık Bakanlığı'nın açıklaması ikinci bir borazan sesiyle sona erdi ve yerini tangır tungur bir müziğe bıraktı. Telekrandan yağdırılan reklamlar karşısında aşka gelen Parsons piposunu ağzından çıkardı. Varlık Bakanlığı belli ki bu yıl büyük iş başarmış, dedi başını bilgiççe sallayarak. Bana bak Smith oğlum, bana verebileceğin bir jiletin var mı? Hiç yok dedi Winston. Ben altı haftadır aynı jileti kullanıyorum. İyi ne yapalım, bir soralım dedik oğlum. Kusura kalma dedi Winston. Bakanlığın açıklaması okunurken kesilmiş olan yan masadaki vaklama yeniden yükseliverdi. Nedendir bilinmez, Winston'ın aklına birden çalı süpürgesini andıran saçları ve yüzündeki tozlu kırışıklarıyla Bayan Parsons geldi. O çocuklar iki yıla kalmaz kadıncağızı düşünce polisine ihbar ederlerdi. Bayan Parsons da, Syme da, Winston da, O'Brien da buharlaştırılacaktı. Ama Parsons asla buharlaştırılmayacaktı. Gözleri görünmeyen ördek sesli yaratık asla buharlaştırılmayacaktı. Bakanlıkların labirenti andıran koridorlarında koşar adım gidip gelen böceksi küçük adamlar da asla buharlaştırılmayacaktı. Kurmaca dairesinde çalışan şu esmer kız, o da hiçbir zaman buharlaştırılmayacaktı. Winston kimin hayatta kalacağını, kimin yok olacağını içgüdüleriyle biliyordu sanki. Peki neydi hayatta kalmayı sağlayacak olan? Bunu bilmek kolay değildi. Birden daldığı düşüncelerden sıçrayarak kendine geldi. Yan masadaki kız hafifçe dönmüş ona bakıyordu. O esmer kızdı. Yan dönmüş bakıyordu ama gözleriyle yiyordu Winston'ı. Göz göze gelir gelmez başını çevirdi. Winston'ın sırtından aşağı ter boşandı. Bir an gövdesini tepeden tırnağa kaplayan dehşet dalgası çok geçmeden yerini bezdirici bir tedirginliğe bıraktı. Neden ona bakıp duruyordu bu kız? Neden ardını bırakmıyordu? Kantine geldiğinde kız masada mıydı? Yoksa daha sonra mı gelip oturmuştu? Ne yazık ki anımsayamıyordu. Ama daha dün iki dakika nefret sırasında hiç gereği yokken gelip arkasına oturuvermişti. Niyeti büyük olasılıkla onu dinlemek ve yeterince bağırıp bağırmadığını anlamaktı. Kızla ilgili daha önce düşündüklerini anımsadı. Olasılıkla düşünce polisi değildi de en tehlikelisinden bir amatör casustu. Kızın ne kadardır kendisine bakmakta olduğunu bilmiyordu. Kim bilir belki beş dakikadır gözünü üzerinden ayırmamıştı ve bu süre içinde Winston yüzündeki anlatımı tümüyle denetleyememiş olabilirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.